Sevgili öğrenciler, Hacettepe Üniversitesi Profesör Doktor İhsan Doğramacı'nın attığı güçlü temeller üzerine bin dokuz yüz altmış yediden bu yana Türk Yükseköğretim Sistemi'nde birçok ilkleri başarmış olan uluslararası saygınlıkta bir dünya üniversitesidir. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında hocaların hocası olan Profesör Doktor Şükrü Elçin tarafından temelleri atılan Türk Dili ve Edebiyatı bölümü de seçkin öğretim üyesi kadrosu ve yetiştirdiği öğrencileriyle üniversitemizin köklü birimlerinden biridir.
Merhaba, Hacettepe Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü zengin bir kültürel mirasa sahiptir. Öğrencilerine geniş bir bilgi birikimi sunar. Bu bölümde Türk Edebiyatı'nın tarihsel gelişimini, dil yapısını ve edebi türlerini derinlemesine öğrenme fırsatınız olacak. Öğreniminiz sırasında ise akademik kadromuz sizlere hem kişisel hem akademik gelişiminizde rehberlik edecek.
Bölümümüz eski Türk Edebiyatı, Yeni Türk Edebiyatı, Türk Halk Edebiyatı ve Türk Dili alanlarında lisans, yüksek lisans ve doktora derslerini içermektedir. Öğrencilerimize geniş bir perspektif kazandırmayı amaçlıyoruz. Bu amaçla geleneksel derslerin yanı sıra mezuniyet sonrası iş hayatında da başarıyla kullanabilecekleri bilgileri içeren seçmeli dersleri sunuyoruz. Sadece derslerle yetinmiyoruz elbette. Aynı zamanda öğrencilerimizi konferanslar, araştırma gezileri, bilimsel etkinlikler ve uygulama çalışmalarıyla destekliyoruz.
Üniversitemizin Erasmus programı öğrencilerimize Avrupa'nın çeşitli üniversitelerinde eğitim alma imkanı sunuyor. Bu şekilde farklı kültürleri tanıma ve akademik ufkunuzu genişletme şansı elde ediyorsunuz. Erasmus programı sayesinde hem dil becerilerinizi genişletebilir hem de uluslararası bir ağ kurabilirsiniz.
Ayrıca gerekli şartları taşıyan öğrencilerimiz yandal, çift anadal programlarında da eş zamanlı eğitim alarak geleceklerine yeni yönler, yeni bakış açıları kazandırma fırsatı bulabilmektedir. Eğitim dilimiz Türkçe olmakla birlikte isteyen öğrencilerimiz bir yıl süreyle hazırlık eğitimini de alabilmektedir. Bu sayede uluslararası alanda rekabet edebilecek donanıma sahip olurlar.
Hacettepe Üniversitesi'nin diğer bir avantajı ise kampüs içinde öğrencilere pek çok barınma imkanı sunması. Van bölgesinde bulunan öğrenci köyünde üniversite bünyesine ait modern ve konforlu yurtlar bulunuyor. Bölüm ve kampüs kütüphanelerimiz oldukça geniş kitap ve kaynak koleksiyonuna sahiptir. Araştırma olanakları, sessiz çalışma alanları ve dijital kaynaklarla akademik çalışmalarınızı destekleyecek her türlü kaynağı burada bulabilirsiniz. Üniversitemiz öğrenci toplulukları ve sosyal faaliyetleriyle de zengin bir öğrenci hayatı sunuyor. Farklı ilgi alanlarına hitap eden topluluklar, sosyal etkinlikler ve sportif faaliyetler sayesinde öğrencilerimiz hem eğleniyor hem kendilerini geliştiriyor.
Bugün Türk Dili Edebiyatı Bölümü koridorlarının havasını teneffüs eden yüzlerce öğrencimiz ve çok sayıda akademisyenimiz üniversitemizi farklı kurum ve kuruluşlarda başarıyla temsil etmekte, bizler için gurur kaynağı olmaya devam etmektedir. Her alanda hayatta köklü değişimlerin yaşandığı, bizlerden beklentilerin de aynı şekilde hızlı bir şekilde değiştiği zaman diliminde yaşıyoruz. Eğitim sırasında kazandığınız bilgi ve becerilerin de sizleri taşıma süresinin aynı şekilde kısaldığı bu süreçte bizler hayatı ve geleceği doğru okuyarak sürekli gelişim anlayışıyla lisans ve lisansüstü programlarımızla sizleri girişimcilik ve yenilikçilik ruhu yüksek, toplumsal kalkınmada inisiyatif alabilen bireyler olarak hayata ve geleceğe hazırlama çabası içindeyiz. Akranları arasında farkındalık oluşturmak isteyen genç Türkolog adaylarına Hacettepe Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı ailesinin kapıları ardına kadar açıktır.
Siz de Hacettepe Üniversitesi'nin Türk Dili Edebiyatı bölümünün bir öğrencisi olarak bu köklü ve prestijli geleneğin bir parçası olabilirsiniz. Gelin birlikte geleceğe yön verelim. Detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.
Gelin geleceğimizi hep birlikte şekillendirelim.